Hepinize merhaba arkadaşlar. Insurgency Sandstorm'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İlk videosunu çektim. Bayağı izlenmiş kanalda. Bayağı sevmişsiniz oyunu. Hatta yorumları da okudum. Abi oyunu nasıl Türkçe yaptın? Oyun nasıl Türkçe oldu falan diye bir sürü soru gelmiş bana. Oyunu nasıl Türkçe yaptım arkadaşlar? Size hazırsanız hızlıca anlatayım. Şöyle hatta kameramı kenara alayım. Epic Games'ten bedava alan arkadaşlar nasıl yaparlar bilmiyorum. Aynı şey mi? Ama normalde ayarlara giriyorsunuz. Burada Game'e giriyorsunuz. Oyun diye geçiyor sizde. Buradan da dili Türkçe yapıyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Abi nasıl Türkçe yaptın diyenler de buradan öğrenebilirler. Şimdi biz bunu bir English diyelim. Tamam diyelim. Bakın şu anda İngilizce oldu. Siz de girdiniz. İngilizce Settings, Game, Launch. Buradan Türkçeyi seçerek oyunu Türkçe yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geçen sefer oyunu oynamaya çalışmıştık, tanıtmaya çalışmıştık, becerememiştik. O dönemden beri inanın bana hiç Insurgency Sandstorm'a girmedim ama oyunu çok beğenenler olmuş. İkinci videosunu çekiyorum. Üçüncü videosu da gelsin isterseniz bu videoya beğeni rekoru kırabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız ilk önce karşılıklı maça girelim ve buradan ne yapalım? Push Firefight oynayalım abi, maç bul diyelim. Güzel oyun, siz de sevdiniz, ben de çok sevdim. Umarım bu videoyu da beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Şöyle kameramı tekrar eski yerine alayım. Bu arada Twitch'te canlı yayınlarımız oluyor. Oraya da gelirseniz çok sevinirim. Twitch TV hemen aşağıda çıkıyor. Gökay Alveroğlu adresindeyiz. Twitch TV'ye de bekliyorum. Bekleyelim bakalım. Eğitimi atla. Bölgemiz bir tane de Türk olsa keşke. Avrupa diyelim. Maç bulunuyor. Maçı bulalım. Aksesuar takamıyoruz. Ha, takabiliyormuşuz, pardon. Kabul et diyelim. Zırh. Bir tane ağır zırh alalım abi. Yavaşlatır bizi ama. Cephane çantamızı da alalım. Bir tane flash bombası alayım. Bir tane de el bombası alalım. Konuşlandıralım. Yok artık ya. Nasıl vurdu elinde el bombası varken? Cayır cayır yandım. Vallahi cayır cayır yandım. Hadi ekip, beraberiz. Beraberiz kanka bu işte. Hadi bakalım. Burada bir adam ölmüş. Burada. Bir el bombası atmamız yok mu oraya? Atamadık.
Ama hiçbir şey anlamadım ki ben bu oyundan ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım yani. Dedim ya, en son size video çektiğim zaman bu oyunu oynadım. O gün bugündür hiç oynamadım. Ama bu push olayını sevmedim. Keşke böyle defans, saldırı, defans tarzı bir şey açsaydık. Çinliler minliler var abi Avrupa sunucusunda. Çinliler var yani. Neyse, ikinci oyuna geçelim. Hiç kimseyi göremiyorum. Yakın var bir tane. Vurdum onu. Şurada bir tane vardı, onu vurdum. Devam devam. Onu beni daha önce gördü. Ay, headshot attım. Baboş sen sağa bak, ben sola bakıyorum. Ah, arkamda mıymış? Arkamdaymış.
Okay, I'm at B.
Bir yerden sıktı bana ama. Ya göremiyorum ki. Göremiyorum, çıldıracağım. Neredesin ya? Hangisi bana daha yakın? C clear, okey. Manyak gibi.
I'm hit! I'm hit!
24 tane mermi sıkıyorum adama. Adam öyle ölüyor. Sağa geçti. Ay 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 ay.
Mermim bitti. Molotof yedim ya. Yanarak öldüm ya. Allah'ım. Lan. Korktum lan, öyle gelinir mi? Ağzınıza sıçtım şimdi. Ne yanıyor be? Arka mı geldi yine? Kahrolasıca. Abi şu silahı değiştirmek istiyorum ya. Ağır makinalı almışız yanlışlıkla. Dur lan, bu silah değil. Heh. Ne alabiliriz? Shotgun güzeldir ha. Shotgun iyidir kanka. Kabul et. Tamam, son el bununla oynayalım. Sonra shotgun oynayalım. Biçerim adamı, biçerim.
Getting B.
Ay! Ay. Ay, asansöre bakmak aklıma gelmedi. Asansöre bakmak aklıma gelmedi. Bir de shotgun deneyelim. Vurmuşum la. Vurmuşum la.
We're capturing A.
Flick shot attım herife resmen. O da gitti.
Resmen pompalıyım ya. Burası güzelmiş kanka. Ben anladım niye burada duruyorlar. Gelene geçene. Bomba. Aa! Yanarak öleceğim. Yanarak öleceğim. Aa, yanıyor. Yanıyorum. Oğlum biz cehennem meleği gibi adamız lan. Bize bir şey olmaz. Tamam. Tamam öl. Oluyormuş. Gece olsun. Gece lan gece. Gündüz mü? Hadi rastgele. Ya gittiler az önceki haritayı seçtiler. <laughs> Of. Allah belanızı versin. Başka harita mı kalmadı? Sunucu hazırlanıyor. Tahmini bekleme süresi 12 saniye. İyi güzel, daha hızlı oldu. Co-op ne acaba? Bence daha da zor bir şeye denk geldik yani. Her gittikçe zorlaştı fark ettiysen. İlk girdiğimizde biraz daha kolaydı. Sonra zor oldu. Sonra çok daha zor. Bence bu hardcore'u falandır. Nişancı ver lan. Bu sefer nişancı olacağım. Yes. Buna niye dürbün takılmıyor? Lan dürbünsüz nişancı mı olur oğlum? Lan dürbün vermiyor ya salak oyun. Sakin ol aslanım.
Okay. Yalla.
Yallah abi. Skopsuz oynuyoruz. Anladım. Ne diyor? Savun. A'yı savun. Tamam. A burası mı? Burası A. Tamam. Kaç kişiyiz? 2, 4, 5, 6, 7 kişiyiz. Ha, oha karşısı kalabalık. Let's go yallah habibi.
Brothers! All right, let's go.
First one's mine!
Nereden gelirler? Sen olsan nereden gelirdin? Ben olsam buradan gelirdim. Aa burası değil mi oğlum işte burayı savunuyoruz. Önden geldiler beyler. Oo dağıtıyorum ha.
Keşke bir de dürbün versen. Oo. Oo. Ağzıma molotof atmak da nedir ya? Köşeyi ben alıyorum arkadaşlar. Makarov. Hop nerede? Silah alamıyor muyuz? İşte bu be. Şimdi basarım. Oh. Oh. Lan sıkamıyorum. Lan niye sıkamıyorum? Sıkamadım. Sıktım sıktım da olmadı abi. Demek ki gereksiz erkeklik yapmayacakmışız.
Southeast! Enemy! Enemy!
Vay be, iyiymiş ha. İyi savaştık. Bu silahı nasıl seriye alıyoruz ya?
Ready!
All right, I'm good.
Tell them to send explosive artillery on this location!
Okay, yeah. Station, this is Observer, requesting explosive rounds here.
Oynasanız oğlum.
Fire the guns, hit them hard.
Geliyorlar mı? Geliyorlar. Geliyorlar komutanım. Ama nereden geliyorlar?
Friendly artillery incoming.
Suicide Bomber mı?
Using the Molotov.
Lan yürüyün gidin lan. Ağzınıza sıçarım. Vurdular beni. O nasıl bir öldürmeydi? Ben niye keleş alamıyorum ya? Ben de keleş istiyorum. Ben ha şeyden dolayı. Dur bir dakika. Kabul et. N'den? Heh. Piyade erini seçeceğim. Tamam buradan. Abi ver keleşi ya. Kobra ver. Kabul et. Cephane çantası alamıyorum. Aksesuar alamıyorum. Patlayıcı da alamıyorum.
We need to get over there!
Get over there!
Yallah arkadaşlar.
Breaking, breaking.
Onları genelde ilk ben vururdum.
Okay, let's do it. Station, this is Observer, requesting explosive rounds here. I'm good. Fire the guns, hit them
Ready!
Abi alt kat çok sakat.
hard.
Üst katta da vurulma ihtimalin kolay. Ben anlamadım bu işi.
Yeah, good to go.
And I'm ready. That's ours, right?
Buradan geliyorlar.
Oh. Reload, reload. Bu sefer ilk ölen olmayacağım.
RPG! Shooting idiot!
Lan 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 arka lan.
Cover me! Cover me!
I'm reloading!
Tut tut.
New again!
Mühimmat.
We have
Tut lan tut. Allah mühimmat yok. İt sürüsü gibiler lan.
Wait, brothers,
Kendi adamımı mı vurdum lan? Şarjörüm bitiyor. Tamam. Şarjörüm bitiyor abi.
Let's go! Let's get over there!
Yeah, let's move!
Ama. Bir an var ya ammo alamayacağım sandım.
Ready! Okay, ready! Tell them to send explosive artillery on this location!
Station, this is Observer. Fire explosive rounds at this location. Over.
Oğlum burada ne tarz silah alarsanız var lan.
I'm ready! Find cover! Rounds incoming!
Gelin lan delikanlı. Aha. Delikanlıysanız gelin. Gel abi pardon, delikanlıymışsınız.
Okay, let's do it!
Hacı sen buradasın, tamam mı? Ben buradayım. Okey mi? Tamam mı?
Anladım hacı. Tamam. Hacı burayı saldı. Biz burada tekiz arkadaşlar. Mermi, mermi. Öldük. Hacı bizi korumadı ya. Hacı orada görevini yerine getirseydi önde o savaşacaktı, arkada ben.
They're at Alpha!
Hacı görevini yerine getirmedi. Önüne çıkacak, önüne. Engelleniyor. Oğlum machine gunner almışsın, yat bir yere işte. Geliyorlar. Hadi bizim takım. Son adamımız bu. Ağzına sıçacaklar bizim son adamı. Tek kaldı.
Come on, move, yalla!
All right.
E'ye mi savunuyoruz? Hacı bizim işimiz E'yi savunmak zaten. Problem yok. Bize görev ver, biz yaparız. Tabi düşerken ölmeseydik. E burasıymış lan. Oğlum ben burayı ne savunurum biliyor musun? Sen rahat ol hacı. Bak var ya bak, bu kapı var ya bak, Çanakkale geçilmez türküsü söylersin bu kapıda.
I need an observer over here. Call for explosive artillery right here.
Biraz yaralı olmamın dışında bir sıkıntım yok.
Station, this is Observer. Fire explosive rounds at this location. Over.
Roket, of roketçiler varmış bu maçta full. Anam.
Outgoing!
Karşı taraf roketçiymiş. Au! Of, oh. Ne oluyor lan?
Fuck RPG!
Hacı ağzımıza sıçıyorlar hacı. Aha! Mermim yok, koru beni, koru beni. Allah sizi kahretsin, mermim yok diyorum, koruyun ben diyorum. İmdat.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım yani. Bana herifler mekan bastılar resmen. Manyak, o mesafede roket attı lan.
This one inshallah.
İnşallah, hadi bakalım. C'deyiz şimdi. Abi şu kapı gibi yerleri tutmak lazım. Tamam. Mesela buraya giriş şuradan var. Üst kata çıkacağım ya. Biraz açık ama. E neredeydi? Lan. Ha biz şuradaydık. Buradan gelecekler. Bizi hep geri ittiler ya. Grenadier. Of, bu daha kötü. Bu daha kötü. Mermi yok. Vurdum. Ah! Ah, arkadaşlar. Oyun bu şekilde. İkinci bölümü de umarım beğenmişsinizdir. Üçüncü bölümde Rising Storm Vietnam ve bunun devamı için de bu videoya en az 500 like gelirse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın.